Gel hadi Mete. Acelemiz yok. Bak oraya atıyorsun Mete. Mete karşıya atacağız. Hadi. Gel. Aferin. Raketin omzuna at. Önemli değil. Haydi gel. Gerisi var. Al. Altına. Böyle arkadan getir. Haydi. Evet. Haydi al. Aferin omzuna. Top hep önünde olsun. Gaye. Haydi. Top önünde. Aferin. Topu hep önünüzde vuracaksınız. Ela anlaşıldı mı? Bak topa burada vurmayacaksın. Vur, bak şimdi ver bana. Geç burada. Vur Ela. Vuramazsın. Ela vur. Vurursun. Anladın mı olayı? Hep ayağının ucunda. Hadi gel. Aferin Ela. Hadi ucunda. Ayağının ucunda. Gel. Geride kal. Buradan başla. Bu çizgi içinde. Haydi. Vur. Aferin Mete. Gel. Omzuna at Mete. Evet. Al. Mete acele ediyor. Çok acele getiriyorsun. A- aceleye gerek yok. Haydi. Vur. Aferin. Vur. At omzuna. Acelemiz yok. Hadi. Topu hep önünde vuracaksın. Haydi. Gel. Topu hep önünüzde vuracaksınız. Understand? Haydi. Gel. Aferin. Haydi. Aferin. Al. Haydi al. Haydi al. Aferin. Bak Canan nasıl yapıyor, onun gibi yapacaksınız. Haydi. Altına. Gel. Aferin. Gel gel. Bravo. Hadi Canan sen de. Zirvede sıra. Koşmayanlar bunları koşuyor. Hadi. Açılacaksın. Oynadıkça. Hadi güzel vur. Gel gel gel. Aferin gel. Topumuz yok, merak etmeyin. Bitmez. Haydi. Haydi. Gel hadi Mete. Acelemiz yok. Bak oraya atıyorsun Mete. Mete karşıya atacağız. Haydi. Gel. Aferin. Raketin omzuna at. Önemli değil. Haydi gel. Gerisi var. Al. Altına. Böyle arkadan getir. Haydi. Evet. Haydi al. Aferin omzuna. Top hep önünde olsun. Gaye. Haydi. Top önünde. Aferin.
Topu hep önünüzde vuracaksınız. Ela, anlaşıldı mı? Bak, topa burada vurmayacaksın. Vur, bak şimdi ver bana. Geç burada. Vur Ela. Vuramazsın. Ela vur. Vurursun. Anladın mı olayı? Hep ayağının ucunda. Hadi gel. Aferin Ela. Hadi ucunda. Ayağının ucunda. Gel.